Bunlar sadece kolay şekil alabilen saçlar değil. Bunlar söz dinleyen saçlar. Yeni Palmolive Optima içerdiği keratinle yıpranan saç tellerini onarır, yıpranmalara karşı korur, güçlendirir. Sonuçta saçlarınız öyle güçlenir ki dilediğiniz şekle girer. Söz dinleyen saçlar için Yeni Palmolive Optima. Siz de hissedin. Hani patronla aram kötüydü. Hani kız arkadaşım beni terk etmişti. Hani karşıma sağduyu diye o garip biri çıkmıştı. İşte o sağduyu denilen kişi beni tuttuğu gibi iş bankasına götürmez mi? Hem de doğru banka görevlisinin karşısına. Ee, günaydın. Günaydın buyurun. Bu yanımda gördüğünüz beyefendi diyor ki... Hangi beyefendi? Bu işte. Görmüyor musunuz? Ben yanınızda kimseyi göremiyorum efendim. Yok canım. Sahi mi? Aa... Sana söylemeyi unutmuşum. Beni sadece sen görebilirsin. Şaka yapıyorsunuz değil mi? Baksanıza burada. Asıl şakayı siz yapıyorsunuz sanırım. Buyurun size nasıl yardımcı olabilirim? Sor. Ne sorayım? Otomobil. Otomobil. Otomobil kredisi desene şaşkın. Otomobil kredisi. Alabilir miyim şimdi? Ee... <laughs> Elbette otomobil, eşya dilerseniz ev kredisi bile alabilirsiniz. Ha. Bu kadar kolay mı bu? Bu kadar kolay. Vallahi şey harika yani. Ayrıca İş Bankasının diğer hizmetlerinden yararlanmak isterseniz size hemen bir hesap açalım, bir bankamatik kartı verelim. Bankamatikle otomatik ödeme yapabilir, kredili mevduat hesabınıza ulaşabilir ve de yatırım hesabınızda işlem yapabilirsiniz. Üstelik bankaya girmeden. Kızın ağzından balakıyordu yani. Ona sarılamayacağına göre birden sağ duyma sarılmış. İçimden geldi. Ne yapayım? Ama o hoş hanımın bana bakışını hiç unutamayacağım. Sağduyunuzu dinleyin. Hep ama hep aynı yerde buluşacaksınız. mekanların çağdaş giysisi kararımızı verdik hedefimizi belirledik ve daha renkli ve yepyeni bir gazete olarak çıkıyor. Yeni milliyette çok şey değişti, milliyet değişmedi. Yarın milliyetle yeniden tanışın. Merhaba. Oo, bekle büyümüş. Ah sormayın bu yaramaza biberon dayandıramıyoruz. O halde size yeni ithal dalin baby biberon öneririm. Sağlıklı, dayanıklı, çok da sevimli. E ee, markası dalin. Desenize şampuandan sonra biberonumuz ve emzimiz de dalin olacak. Yeni dalin baby emzik biberon serisi. Anneler bilirler. Bu aylık geliriniz, bu da aylık gideriniz. Eh de görünüyor. Peki ya hesapta olmayan bir sağlık harcaması çıkarsa? Ya hastane masrafları? Peki ilaç masrafları? Denge bozulur. Çözüm emek hayatta. Dövize endeksli sağlık sigortasında yılda en çok 210 dolar prime 10 bin dolara kadar teminat emek hayatta. Geçmiş olsun. Günün aç kazan kartlarında her gün otomobiller, televizyonlar, sobalar, radyolar, fanlı ısıtıcılar var. Kartınızı açın, hediyenizi anında kazanın. Gün! Şu... Durun! Hı? Yapmayın! otomatik makineniz var diye dünyanın parasını deterjana harcamayın. İşte Tursilmatik. Hesaplı deterjan. Tursilmatik temizlesin, paranız cebinizde kalsın. Tursilmatik. Kalitesiyle farklı, fiyatıyla çok hesaplı. Ölümsüz bir aşk. <laughs> Meleklere inanın. Crow. Sinemalarda. Kiralar. Her yıl artıyor. Ateş bahası. Ev sahibi olmak. Oho imkansız artık. Evlilik. İyi de ev nerede? Peki ama başımızı nereye sokacağız? Durun. Hürriyet var. Şimdi hemen şu anda Hürriyet bir probleminizi daha çözüyor. Bu hafta Hürriyet Evleri haftası. Her gün dayalı döşeli bir daire. Her daire hayat kurtaran bir yuva. Alın bavulunuzu gelin yaşamaya başlayın. İstanbul'un ortasında fırıl pırıl bir sitede. Hürriyetle kazanın, hürriyetinizi kazanın. Amerikan televizyonlarının en kapsamlı haber kuşağı Aralık'tan itibaren yayında. Mesleğinin doruğunda haber spikeri Peter Jennings'in editörlüğünü yaptığı ABC News, haber kaynakları ve olay takibinde bir numara. Aralık'tan itibaren her sabah güne olaylardan haberli başlayın. ABC News, Sine 5'te.